Ambulans olmaz.
Ne diyorsun kardeşim? Adam ölecek gidecek.
Siz geçin şöyle, biz halledeceğiz. Hadi beyler.
Nereye götürüyorsun? Ne yapıyorsun ya? Hey!
Sakin sakin sakin. Hadi beyler hadi. Özel bir kliniğimiz var, oraya götürülecek. Sakin ol.
Sen öyle san. Polise gidip her şeyi anlatacağım.
Her şeyi mi?
Evet, her şeyi.
Birazdan sana bir mail gelecek. O zaman o videoyu da anlat. Aç bakalım bilgisayarını. Sana bir sürprizim var.
Ne videosu? Ne diyorsun?
İzle bakalım. Ne diyeceksin çok merak ediyorum.
Allah'ın cezaları. Gizli kamerayla beni mi çektiniz?
Bülent! Bülent bir baksana aşağıya. Polisler geldi, seni soruyor. Ee, benim acelem var biraz. Çıkmam gerekiyor.
Geldiğimizi duymadı herhalde.
De, çalışıyor olabilir. Odası yukarıda, siz çıkıp bakabilirsiniz.
Peki.
O neydi şimdi?
Hadi bakalım.
Sadece ölüm kurtarır beni.
Dur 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 dur. Ne yapıyorsun Bülent? Sakın.
Bülent indir silahı, saçmalama.
Benim sonum geldi. Rahat bırakın, huzurla öleyim.
Ölmek falan yok. Bir sakin ol. Biz seninle konuşmaya geldik. Sen ne olduğunu anlat, biz de çözmeye çalışalım.
Çözemezsiniz. Niye biliyor musunuz? Benim arkadaşım, kaç yıllık dostum öldü. Ben hiçbir şey yapamadım. Öyle gidişini izledim.
Kim yaptı?
En acısı da o, biliyor musunuz? Acıyorum kendime. Acizliğime. Katilini biliyorum ama hiçbir şey yapamıyorum.
Bülent sadece bize adını söylemen yeterli. Başka bir şey yapmana gerek yok. Biz yakalarız.
Söyleyemem. Beni rezil ederler. Hayatımı elimden alırlar. Bu ev, ailem, çevrem, her şeyimi kaybederim.
Tehdit mi ettiler seni?
Hiçbir şey yapamazlar. Sen bize her şeyi anlat. Sana söz veriyorum. Hayatın olduğu gibi yerinde duracak. Sen, eşin, çocukların, sevdiklerine zarar gelmeyecek.
Hadi bırak silahı Bülent. Bize güvenebilirsin. Gerekirse seni de aileni de koruruz.
Yapar mısınız?
Tabii ya.
Yaparız tabii. Sen silahını bırak, Gökhan'ın katilini bulmamıza yardım et. Gökhan için yap bunu.
Gökhan için.
Aferin. Doğrusunu yaptın.
Gel bakalım.